Açıldım. Geldi. Geldi geldi gel. Geldi geldi geldi. geldi, geldi, geldi Hop, geldi. Dur. Tamam ekran paylaşımı. Değiş pencere <laughs> değiştir. Oo. Oh! Hazır ol. He? 30 oy. saniye boyunca hayatınızın en keyifli anlarını yaşayacaksınız ve iki defa yapacağım bir e, dakika oy. Oldum, Haydi Şimdi hazır da mıyız? Eğlenmeye başladım abi. Sasuke hazır mısın? Bu gerek yok ya. <laughs> <Biz> bulamıyoruz. <laughs> redson Ay. Vallahi gidiyoruz. Ananı avradını. <laughs> Erhan! <-Zun! gülüyor> Adam vardı bur buraya gidiyordum ben. <Gülüyor> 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 Nasıl ya? yok ya <Gülüyor> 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 Oğlum, ulti mi ulti Ya <laughs> Ahahahahahah <laughs> Aman pardubur buraya gidiyordum ben <gülüyor> Aa, <gülüyor> Bak, bak açtı bak <laughs> Bak bak bak. <laughs> bak şu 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 <laughs> Şu, şu easy, bak iyi izleyin Aman pardubur buraya gidiyordum ben Ahahahah Sahili iyi Önce yüzünü siliyor <laughs> Elçiliyor tabii. Oy. <laughs> Sonra kırıldı mı? Uuu sesi geldi yani. Abi uy, çok uf. çok şey böyle ya. Uf. Geç geç geç. Allah'a e? gidiyoruz. He? Ananı avradın mı? Duruyor mu? bu buraya gidiyordu Ne zaman partner var? <laughs> <o, o>. <laughs> Ne saftar. Partnerlikle alakası var şimdi bu kolun geri zekalı. Bak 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 ağlayacak bak bak ağlama geliyor bak. Ne yani avradını? mı? Her vardı buraya gidiyordum ben. <laughs> Naruto arkada <laughs> kahkaha atıyor ya. Bak bak ulti yüklendi. <gülüyor> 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 <Oy>. <gülüyor> Gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> Ekran kaydını falan. ne oldu ya? O baş par ya pardon. Ya böyle böyle bir şey arkadaşlar yani e <laughs>